Kollara götlere sağlık Alper Rende. Şimdi Ruhi Çenet'in videosunu izliyorum. Bu video çok güzel diyorsunuz da siz bu videoyu ne ara izlediniz amına koyayım ya?
Dünyanın en kalabalık
Cruz del Islote
Dünyanın en kalabalık adasında 48 saat.
Santa Cruz del Islote
Gördüklerimi unutamıyorum. Hadi bakalım.
1 kilometre karenin yalnızca %1'i kadar bir alana 816 kişinin tüm hayatlarını sıkıştırdığı bir ada. Öylesine dolu ki bir adam günlük sporunu bir köpek dışkısının yanı başında yapıyor.
Hacı bak.
Kaotik yaşam burada sıra dışı adaptasyonlar gerektiriyor.
Yakışmadı Eray.
Adaya adımımı attığım andan beri yönümü nereye çevirirsem çevireyim insanlarla karşılaşıyorum.
Her yerden bir insan çıkıyor.
Tıklım tıklım olan adada yalnız kalmak imkansız. Ve buradaki her bir evin küçücük odalarında onlarca insan birlikte yaşıyor.
Bu odada kaç kişi yaşıyor?
Yaklaşık 10.
Bu ortalama bir evin sıradan bir odası.
Burada nasıl 10 kişi kalıyor ya? Benim salon bile bu Benim salon daha büyük amına koyayım buradan.
Nasıl lan?
Kanka senin salonda 10 kişi kalamıyoruz da biz.
<laughs> Harbi kalamadık orada.
Diğer insanların nasıl yaşadıklarını gördüğünüzde daha çok şaşıracaksınız. Ancak bu evlerin
Hocam bir dakika, 4K aldım, kasıyor vardı bir tık. Aldığım yere.
ötesinde hayatı burada daha da zor kılan çok daha büyük bir sorunları var bu insanların.
Dünyanın en kalabalık adasına hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Kolombiya kıyılarından 2 saatlik bir tekne yolculuğu mesafesindeki ada bir futbol sahasından biraz daha büyük ve burada kilometre kare başına 68 bin insan düşüyor. Bu oran dünyanın en fazla nüfus yoğunluğuna sahip şehirlerinden biri olan Hong Kong'da bile 6749. Sadece 4 sokaktan oluşan ada tamamen betondan ibaret. Ne bir arabaları ne de motosikletleri var. Adaya adımımızı atar atmaz yoğunluğu hissediyoruz. İnsanların, horozların, denizin ve müziğin sesleri birbirine karışmış durumda. Buradaki evler adanın hikayesini anlatıyor. Şimdi onlardan birine girelim.
Evin içini görebilir miyiz?
Evet, bakın ama hiçbir şeyimiz yok.
Ananı sikeyim, Türkçe konuş.
İçerisi biraz karanlık.
Epeydir elektriğimiz yok zaten.
Koridorda çamaşırlarını yıkadıklarını ve kurutmak üzere bu açık alanda astıklarını görebilirsiniz. Bu odayla başlayalım. Ev sahibi bu 3 yatağı 10
Bir şey söyleyeyim mi? Allah çarpsın Afganistan'dan iyi ama bak yemin ederim.
Aga, samimiyet aga.
kişinin paylaştığını
Bak biri yazdı, harbiden öyle ama.
söylüyor.
Burası benim odam.
Bu yatakta kaç kişi uyuyor?
3.
Peki bu oda?
İçerisi çok dağınık olduğu için buraya girmemize izin vermiyor.
Çocuklar aslında burada uyuyordu. Ama hava çok sıcak olduğundan yataklarını bu açık alana çıkarıyoruz.
Sadece bu odada 7 çocuk yaşıyor ve duvarlar da dahil olmak üzere her alanı kullanıyorlar. Kendilerine ait bir dolapları olmadığından kıyafetleri,
Nerede seks yapıyor dedi biri lan. Harbi lan ben de onu... Ya baba bir durun, video odaklanın bir sikeceğim ya.
ayakkabıları her yere saçılmış durumda.
Başladınız yine ya.
Mutfak su kıtlığından dolayı çok pis. İnsanlar suyu sadece içmek için kullanıyor.
Allah Allah.
Geri kalan tüm nedenler göz ardı ediliyor.
Oo protein.
Çatıda yazdım.
Sokaklarda her an asılı duran ya da öylece bırakılmış çamaşırları, çalışmakta olan berberleri, evlerden dışarı taşan sandalyeleri, sürekli oradan oraya koşuşturan çocukları görebilirsiniz.
Ama kanka mutlular ha.
220 aile kaçak inşa edilmiş evlerde yaşıyor. Burada izin almak söz konusu değil. Zaten kimsenin bir tapusu da yok. Herkes istediği yere evini bir izin almadan inşa ediyor. Yer bulamadıklarında da mevcut binaların üzerine kaçak kat çıkıyorlar. Evler o kadar iç içe geçmiş ki insanlar bazen bir yerden bir yere gitmek için başkalarının evinin içinden geçiyor. Adalıları tanıdıkça geleceklerinin daha da kötü bir duruma sürüklenmesinin ardındaki çok farklı bir nedeni keşfedeceğiz. Nüfus yoğunluğu adeta mantığa meydan okuyor. Bulaşıklar ve yemek artıkları her an her yerde.
Bak.
Ve
Aga bu ne ya?
Denize mi döküyorlar acaba
Oo, şifa hocam şifa.
Yok kanka işte kanalizasyon var, arada gelip açıyor. Mal mısın ya orada?
Bu köpek kaşığın üzerindeki artıkları yemeye çalışıyor. Bazıları balık tutuyor, kimi köşe başlarında yemek satıyor, kimi de inşaatla ilgileniyor. Bazıları da bir gün zengin olabilme umuduyla adaya getirilmiş bu makineyle şans oyunu oynuyor.
Ulan burada bile kumar var, bizim ülkede yok.
Kanka buraya gidelim Meray. Buraya gidelim abi.
Abi inşa
Buraya
Burada oynanır, burada oynanır.
izni yok amına koyayım. Kumar da serbesttir. Ama parayı vurup ne yapacaksın ki kanka burada? Nereye harcayacaksın?
<laughs>
Kanka tekle çarpıp kaçacaksın amına.
Harbi amına koyayım, ne yapacağım burada tekne alabilmek için işte. Sarar bak.
Tüm bunlar olurken bir yandan bir doğum günü kutlaması yapılıyor. Parti seslerini her yerden duymak mümkün. İnsanlar küçücük alanlarında bir konfor arayışı içinde.
Burası kendi evi mi yoksa kiracı mı?
Kendi evim.
Ortalama kiralar ne kadar?
Aslında sadece bazı kişiler kira ödüyor ve ödeyenler de adalı değiller. Kiraları da 50 ila 75 dolar arasında.
Anayı amı 50-75 dolar. Buraya da fazla.
Bir de fatura ödüyoruz ama bu genellikle sadece elektrik için.
Burası kalabalık bir ailenin evi. İkinci katı yeni evlenen çocuklarına verdiler. Onlar da orada kalıyor.
1500 lira yapıyor.
Toplumda çekirdek aile kavramı yok.
Oğlum 50-75 dolar bence buraya için fazla amına koyayım yine yani.
Kanka ben 3000 veriyorum amına koyayım. Ben 3000 veriyorum, orada 1500 lira kira.
Ne kadar küçük olduğunu daha iyi anlayabilmeniz için en uç kısmına geldim ve şimdi diğer uca doğru yürüyeceğim ve bunu yaparken bir de zamanlayıcı başlatıyorum. Bakalım kaç dakika sürecek.
Gizlilik burada mümkün değil çünkü her adımda başka bir hayatın içinden geçiyoruz. Nüfus ağırlıklı olarak çocuklardan oluşuyor ve bu çocuklar 3-5 adımlık alanları bile hayal güçleriyle bir oyun sahasına dönüştürüyor. Adada bir okul, bir kilise, bir klinik, bir otel, bir restoran ve 3 market bulunuyor. 200 yıl önce bu sokaklar, bu karmaşa ve insanlar aslında burada yoktu. Efsaneye göre balıkçılar burayı keşfettiklerinde geri dönmek için artık geç olduğundan geceyi burada geçirmiş ve sinekler olmadığı için rahat uyku uyuyan bu
Neymar buradan çıktı aga. Ya İze kalk siktir git, benim canımı sıkma ya.
balıkçılar sonra
Salak mısın nesin amına koyayım.
Aileleriyle beraber buraya taşımaya karar vermiş. Ada yıllar içinde mercan kayaları, deniz kabukları ve çöplerin sıkıştırılmasıyla yapay olarak daha da büyütülmüş.
2 dakikadan az sürdü.
Ülke bitti amına koyayım.
94 yaşındaki bu hanımefendi burada yaşanan her olaya hakim.
Burada mı doğmuş?
Buradan hiç ayrılmamış. Bir
94 sene teyze burada kalmış.
Demek samimi ortam.
Balıkçılar ilk olarak Baru'dan geldi.
Bir de Türkçe öğren.
Adacığı genişletmeye başladılar ve 100 yıl içerisinde bu haline geldi. O zamanlar motorlu tekneler falan yoktu. Sadece küçük kürekli kanolar vardı. Ben doğduğumda burası ve birkaç ev vardı.
Denize sıfır ama bu arada. 75 dolar okey.
Başka hiçbir şey yoktu.
Dünyanın en büyük ikinci mercan resifinin üzerinde bulunduğumuz için çok şanslıyız. Açık denizde 20-30 metre yüksekliğinde olan dalgalar buraya ulaştığında 25-30 santimetreye kadar iniyor. Bakın, kıyıdan 8-9 kilometre açığa kadar adanın etrafı tamamen saf mercan kayalıklar.
Ya oğlum şuraya böyle raftaki gibi ev falan koysanız şöyle yavaş yavaş işte.
Ha aynen, tahta yapsınlar değil mi? Tahtayla.
<laughs> Abi hayır. Yani ülkede bir bak, ülkede bir atılımcı yok. Atılımcı olsa yaparlar amına koyayım. Ya şuradan yavaştan yap ama.
Trabzonlu müteahhitleri buraya yollayalım, AVM dikerler yarın abi.
Harbiden açarlar amına koyayım.
İkinci metropol.
Çevrili ve korunuyor.
Burada kaç kişi yaşıyor?
Burada iki aile var. Her biri 6 kişiden oluşuyor.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu ev iyi beyler. Bu adam zengin demek ki buranın.
Yani burada yapar.
Yani toplamda 12 kişi.
Peki mutfak nerede?
Mutfak, burada sadece ocağımız var. Küçük bir tüple yemek pişiriyoruz.
Köpekler besin yetersizliğinden dolayı belirli bir boyuta
Tamam yapın şakanızı, ben yayınıma devam edeyim şey. Sabahtan beri zaten şöyle.
Eray oraya gitmiş abi.
Tamam yapın yapın. Tamam.
Eray.
Şey de yapın. Hadi sen burada bu kadar süre nasıl yayın açıyorsun? Yap onu da yap. Yap hadi birini yapsın. Yap.
Kanka ya burada kumar oynadın mı kanka?
<laughs>
Ulaştıktan sonra büyüyemiyorlar. Hepsi küçük. Burada yaşam her canlı için çok kısıtlı. Adadaki neredeyse herkesin
Her canlı için kısıtlı, teyze 94 yaşında.
Gelmesini sağlamış ebeyle tanışıyoruz.
40 yıldır ebelik yapıyorum.
Kaç doğum yaptırdınız?
Ah! Sayısını unuttum bile. Çoğu kişinin doğumunu kendi ellerimle gerçekleştirdim. Şimdi de onların çocuklarını doğurtuyorum. Herkes beni tanır ve hiçbir bebek doğum esnasında ölmedi.
Oğlum harbiden.
Ayrıca kusan, ateşi olan veya ishal olan küçük çocukları da bana getiriyorlar.
Vay amına koyayım.
Onlara hangi ilacı almaları gerektiğini de söylüyorum.
Adada modern sağlık hizmetlerinin olmaması acil durumlarda tehlikeyi beraberinde getiriyor.
Çok korktum, çok korktum.
Fakat videonun sonunda anlayacağınız üzere buradaki insanların asıl sorunu çok daha hayati. Bu arada yerlilere göre adadaki ortalama yaşam süresi 85-90 yıl.
Nasıl?
Oo. Oğlum şimdi Şöyle düşün.
İyiymiş lan.
Hiçbir şekilde farklı biri gelmiyor, şey yapmıyor. Doğal besleniyorlar büyük ihtimalle burada. Yani balık malık avlıyorlar. Yaşarlar tabii oğlum.
Kanka ama stres, geçim sıkıntısı da yok. Ev beleş.
Aynen.
Yatacak yer beleş.
Ama
harbi o da evde nereye giriyorsun?
Ama şöyle bir şey var.
Beleş, sırtını duvara veremiyorsun. Sırtını insana veriyorsun. Bir daha veriyorsun gene insan. Kafana insan.
Ama bir de şöyle bir şey var. Şimdi atıyorum mesela buraya Ruhi Çenet mesela bir hastalıkla geldi mesela. Bunlar hasta olsa ne oluyor? Bir bak bağışıklık kazanmışlardır.
Ruhi Çenet'e idam ediyorlar.
Ablam 103 yaşında hayatını kaybetti.
Ebe hallediyor kanka.
İnsanlar ancak hayatını kaybettiklerinde adadan fiziken ayrılıyor. Çünkü burada vefat eden kişi...
Ne cici? Ne
denize mi atıyorlar acaba? Ölenleri denize mi atıyorlar?
Ne cici? Alo. Ne oldu lan?
Lan bir şey cici de ya. Cici falan değil.
Yo iyi.
Evet, tamam.
İyi, devam et.
Gömülebilecekleri bir mezarlık Yakınları öldüklerinde
Ruhi Çenet kendine dublaj yapmış, gördün mü?
Evet.
meydanda bir seremoni eşliğinde gezdiriyorlar. Daha sonra teknelerle anakaraya taşıyıp oraya defnediyorlar. Kadınlar ortalama kaç yaşında evleniyor ya da çocuk sahibi oluyorlar?
Kızlar genellikle ilk çocuklarını doğurduklarında 16 yaşında oluyorlar.
Aile planlamasının olmadığı Santa Cruz de Islote'de nüfus hızla artmaya devam ediyor ve buna bir çözüm bulmak çok zor.
İnsanların, ailelerin ortalama kaç çocuğu oluyor?
2 ila 5 arasında.
Aile yaşamları ise eşsiz bir şekilde fazla rahat. Çiftlerin hemen hemen hepsi resmi evlilikleri olmadan beraber yaşıyor. Ayrıca insanların birden fazla partnerden çocuk sahibi olması da çok yaygın görünüyor.
Heh, Sercan buraya büyük ihtimalle uçuyor yavaştan amına.
Kendisi evli mi?
Eşim var ama evli değiliz.
Burada herkes özgür, problem yok.
Ayrıca kişisel alan kavramı onlar için çok önemli değil. Sürekli şakalaşıyorlar.
Gidelim mi lan Eray?
Çöpler adanın en büyük problemlerinden biri. Bunlardan bazıları okyanusa dökülecek, bazıları da anakaraya gönderilecek. Fakat nereye giderseniz gidin kokuyu ve sineklerin varlığını hissedebiliyorsunuz.
O ne ya kanka harbi?
Arka kamera değil mi?
Hani sinek yoktu?
Çöplerin çoğu okyanusun derinliklerinde saklı. İnsanlar bir an bile tereddüt etmeden onlarca kiloluk atıklarını çöplük gibi gördükleri suya
La oğlum kirletmeyin la.
atıyorlar. Plastik, cam ve metal parçaları. Ama şimdi görecekleriniz sizi daha da tiksindirecek. Okyanusun tabanında inanması güç ama bir klozet bile var. Kirlilik içinde yüzen yengeçler yerlilerin önemli besin kaynakları arasında. Ve gördüğünüz bu kırık kafesler bu hayvanları avlamak için kullanılıyordu.
Suyun yüzeyinde plastik poşetler yüzüyor. İnsanlar balık tutuyor, bu kadın çamaşır yıkıyor. Hayat burada çok kaotik.
İnsanların elektrik ve içme suyuna erişimi hava şartlarına göre değişiklik gösteriyor. Güneş panelleri burada yer alıyor.
Adada elektriği işte böyle üretiyorlar.
İhtiyacımız olan tüm elektriği 380 tane güneş paneli ve 180 tane batarya sağlıyor.
Hava güneşli ise saat 12 ile 17.00 arasında herkese elektrik veriliyor.
Starbucks yok mu burada?
Adada Bilseydiniz bu ne olurdu?
Kesinlikle elektrik. Bakın bugün de dahil 4 gündür elektriğimiz yok.
Dolap çalışmıyor. Bütün içecekler sıcak.
Domatesleri ve biberleri görüyorsunuz. Yeterli enerji olmadığından hiçbiri taze değil.
Güç jeneratörleri saatlerdir çalışıyor.
İnsanlar ana caddedeki 3 marketten ilaçlar da dahil olmak üzere her ihtiyacını karşılıyor. Burası adanın ticaretinin aktığı bir merkez.
Tişört ya da şort satan başka bir dükkan daha var burada.
Oğlum Nike Mike ha.
Ada çok rüzgar alıyor. Rüzgarın taşıdığı tuz tüm cihazlarımıza zarar veriyor.
İnsanlar için en büyük zorluk içme suyuna erişim. Burada şebeke suyu diye bir kavram yok. Gördüğünüz gibi yağmur sularını bu borularla topluyorlar. Tek bir damla su bile israf edilmiyor.
İçme suyu mu? Çok sıkıntı çekiyoruz. Sağlık merkezinin hemen altında adanın akciğeri dediğimiz ortak bir tankımız var. Yağmur yağdığında insanların sevinci o kadar büyük oluyor ki kutlama yapıyoruz. Kuraklık bizi mahvediyor. Yağmurun yağması bazen 7-8
Oğlum bura nereydi amına koyayım bu arada? Neresiydi bu? Hangi bölgeydi bura? Nereydi?
ayı buluyor. Suyumuzu depoluyoruz ve adil bir şekilde
Peru mu? Kolombiya mı?
Tüm ailelere dağıtıyoruz.
Kolombiya açıklarında.
Deniz kuvvetleri buradaki sorunumuzdan haberdar ve gemilerini belediyeye ödünç vererek su getirmelerine olanak sağlıyorlar.
Şu an biraz suyumuz var. Yağmur yağdığı için tüm tanklar dolu.
Ayrıca burada bir kanalizasyon sistemi de yok. Yağmur içme suyunun bir müjdesi olsa da yağışlar yaşamı beklenmedik bir karmaşaya sürüklüyor.
Bak.
Adanın altı doldurularak genişletilen kısımları dayanıklı olmadığı için şiddetli bir yağmur evleri de sokakları da kullanılmaz hale getiriyor.
Adanın en sevmediğiniz tarafı nedir?
Yaşadığımız tek kötü şey yağmurlu mevsimde gelgitlerin yükselmesi. Deniz suyu tüm bu sokaklara kadar taşıyor, sel oluşuyor. Özellikle Eylül ve Ekim aylarında sonbahar boyunca eğer bu yükseltilmiş zeminler olmasaydı su evlerin içine girerdi.
Bu mevsimlerde elektriksiz de kalıyorlar.
Şu anda Santa Cruz del Islote'nin kalbindeyiz. Bu gördüğünüz adadaki tek anıt ismi La Patrona.
Anıt bizi kasırgalardan bile koruyor.
Yerleşim yerinin küçük kilisesindeyiz. Duvarları bile boyalı değil. Bakıma ihtiyacı var.
Papaz siz misiniz?
Liderlik ediyorum.
Adada çok fazla çocuk var. Onların gelecekleri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Baba burada bile mi ya? Bu nasıl bir büyüklük artık amına koyayım ya?
Bu büyüklük halis mi ya?
Militan yetiştiriliyor.
Bu ne amına koyayım ya baba? <laughs> Derin devlet.
İlkokulu bitirdikten sonra eğitimlerine devam edemiyorlar. Ailelerin onları eğitim almaları için anakaraya gönderecek imkanları yok.
Adada toplamda 240 öğrenci var ve 12 öğretmen görev yapıyor.
Adadaki ilk
Reis harbiden dünya lideri ha chat. Farkında mısınız?
ve tek okula hoş geldiniz.
Bu oda birinci sınıf öğrencileri tarafından kullanılıyor. Çevredeki diğer
Yemin ederim benim meslek Yemin ederim benim meslek lisesinde böyle masa yoktu.
Okul iyiymiş ha.
Bak yemin ederim Dündar Uçar meslek lisesinde okudum. Bilenler vardır. Yemin ederim böyle değildi.
Adalarda okul
Pençe falan izi falan vardı amına koyayım.
olmadığından oradaki öğrenciler de buraya geliyor. Okul servisleri ise tabii ki bir tekne. Buranın tüm çocuklarının en sevdiği aktivite futbol.
Aha!
Büyüyünce ne olmak istiyor?
Ha, Neymar?
Nerede oynamak istiyor?
Ulan Isaac doğru mu söyledi? Neymar abi buradan mı çıktı? Lan Neymar Amerikalı amına kodumun Isaac'i seni.
Madrid'de.
Neymar Amerika.
Fransa milli takımı ya burası.
Nereli?
Neymar Brezilyalı.
Amerikalı.
Amerika.
Yerliler geçimlerini turizm sayesinde sürdürüyor. Ulusal park statüsündeki adaya giriş için turistlerden 2,5 dolar alınmakta.
Turistler niye geliyor buraya oğlum ya?
Buraya her gün yüzlerce turistin ayak basmasıyla sokaklarda çok daha büyük bir kaos beliriyor.
Turistler bizim için adeta Tanrı'dan gelen bir lütuf. Doğrudan veya dolaylı olarak bize iş imkanı sağlıyorlar.
Ben barmenim.
İnsanların ortalama maaşı, kazancı aşağı yukarı ne kadar?
Aslında bu büyük oranda sezona bağlı. Balıkçılık yapan biri eğer şanslıysa günde ortalama 30 dolar kazanabiliyor.
Vay amına.
Ananı sikeyim. Oğlum Sercan Kick'ten o kadar almıyor.
Lan.
Ben K-Drop'tan o kadar almıyorum ya.
Hocam 900 dolar diyor. Ne iş?
Kanka harbi order yayınlık 5 dolar oluyor.
Eğer turist azsa sadece 15 dolar.
Oğlum
Turizm sezonuna bağlı olarak bir barmen masraflarını ve çalışanların ücretlerini çıkardıktan sonra günde 50 dolara kadar kazanabilir.
Oğlum ne diyor? Alo.
Yerliler bu akvaryumda cins
Ben bir şey söyleyeceğim. Buraya giden turistler neyse sallamayacağım şimdi ya.
balıkları, deniz kaplumbağalarını
Mal mı amına koyayım? Buraya niye gidiyorlar ya?
Dahi sınırlı bir alana hapsetmişler. Akvaryumda turistlerin bu hayvanlarla beraber yüzmesine izin veriliyor ve burası ada ekonomisine önemli bir katkı sağlıyor. Balıkçılık bir diğer geçim kaynakları olsa da insanlar doğanın sunduklarına değer vermenin çok uzağında. Bilinçsiz avlanma nedeniyle günümüzde balık ithal edecek duruma düşmüşler.
Eray balığı.
Balığa çıktığınızda eskiden olduğu gibi aynı miktarda balık yakalayamıyorsunuz. Demek istediğim restoranlardaki balıklar bile bugünlerde anakaradan getiriliyor.
Bölge insanının horoz
Bu ne ya?
beslemesinin asıl nedeni horoz dövüşleri. Her cumartesi adanın bazı sakinleri bu etkinliklerde kumar oynuyor. Bu gördüğünüz Santa Cruz del Islote'deki tek otel. Hadi içine girelim. Turistler için huzurlu bir atmosfer yaratılan bu yer tüm kaosun arasında sessiz bir sığınak gibi. Kalabalığa rağmen adada güvenliği sağlayan ne bir polis ne de yazılı kanunlar var. Herkes birbirini tanıdığı için bir otoritenin düzeni korumasına gerek duyulmuyor.
Polis nasıl yok amına koyayım ya?
Bakın adada 800 kişiyiz ve polisimiz yok. Zaten hırsızlık, saldırı, yaralama gibi olayları burada göremezsiniz. Huzur içinde yaşıyoruz.
Bizim polislerimiz büyüklerimizdir.
Vay amına koyayım.
Onlara burada çok saygı duyuyoruz. Eğer bir tartışma, yanlış anlaşılma ya da kavga olursa onlar bizi ayırır. Kimin haklı olduğuna karar verip bize öğüt verirler. Sonra el sıkışırız ve aramızda hiçbir kırgınlık kalmadan eskisi gibi devam ederiz.
Ada çok kalabalık. Başka bir yere taşınma planı var mı?
Tüm hayatımı bu adada geçireceğim. Burada doğdum, büyüdüm ve burada öleceğim.
Oğlum bu gerçek ses galiba.
Hava serinleyince insanlar daha da aktif oluyor.
Dublajı gibi. Çok gerçekçiydi o amına koyayım.
Etraf her zamankinden daha da kalabalık.
Aha.
Güneş tamamen battığında adada elektrikler de olmadığı için her yer tamamen karanlığa bürünüyor. İnsanlar geceyi bir mum ışığıyla ya da günün belirli bir saatinde şarj ettikleri cep
Aa, gece sikişiyorlar demek.
Ha, public.
telefonlarının fenerleriyle aydınlatıyor. Hemen hemen herkes kapılarının önüne çıkıp oturuyor çünkü evler çok dar ve karanlık.
Allah kahretsin abi, gece sikişiyor.
Evlerin içinde yapabilecekleri pek bir şey de yok. Karanlık adanın canlı ruhunu asla engellemiyor. Burada insanların bir araya geldiği küçük bir bar da var. Yerlilerin çoğu gece
Aga bir şey söyleyeceğim. Harbi uzun yaşarlar ki stres yok, dert yok, geçinme derdi yok.
Kavga yok, bir şey yok.
Herkes birbirini tanıyor amına koyayım. Yani aslında belki onların hayatı nasıl derler yani bize baktıkları zaman daha amına koyayım şey diyorlardır. İyi ki böyle değiliz falan bile diyorlardır belki yani, anladınız mı?
boyunca epey alkol tüketiyor.
Eray bir tane adı alsana.
Her şeyin başını stres işte. Stres yapıyor her şeyi.
Latin müziklerinin seslerini hep duyuyoruz.
Seks var.
İnsanlar birlikte şarkı söylüyor, dans ediyorlar.
Herkes tuttuğunu sikiyor dedi yani orada, anladın mı?
Bazıları burada popüler bir oyun olan dominoyu oynuyor.
Öyle dedi.
Bir yandan da doğum günü partisi devam ediyor. Etkinlikten kalan çöplerin bir kısmı şimdiden burada birikmiş.
Baksana parti yapıyorlar.
Dünyadan izole bir yaşam süren bu insanların bazıları hayatları boyunca bu sınırların dışına adımlarını dahi atmamışlar. Küçük dünyalarından ayrılmak, kalabalıktan uzaklaşmak ya da yaşam koşullarını iyileştirmek gibi bir istekleri yok. Halk adayla nesillerdir derin bir bağ içinde. Sadece mutluluğu ve iyi değerleri paylaşmaya odaklanıyorlar.
Santa Cruz del Islote'nin en büyük sorunu temiz suya erişimin zorluğu ve çöplerin yeteri kadar toplanmaması. Ada artık daha fazla insanı kaldırabilecek bir durumda değil. Tüm bu olumsuzluklara rağmen halk büyük bir aile gibi birbirine bağlı ve çok mutlu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Güzel videoydu hocam. Güzel videoydu. Chat var mı buraya gitmek isteyenler?
Buraya bir kanun lazım ama.
Sercan 10 saniye insanın çişi bırakıp geliyorum.